Değerli dostlarımız, siyasi parti temsilcileri, emek dostları, hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu basın açıklamamızı 14 tane eğitim sendikası adına yapıyoruz. Bizim sesimizi duymayanlara sesimizi duyurmak gayretimiz. Meslek itibarımız, haklarımız ve geleceğimiz için eğitim emekçileri olarak bugün iş bırakıyoruz. Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren öğretmenlik meslek kanunu düzenlemesine yönelik yoğun tepkilere rağmen MEB ısrarla somut bir adım atmamaktadır.
Bakanlık şaşırma, sabrımızı taşırma.
Bakanlık şaşırma, sabrımızı taşırma. Bakanlık şaşırma, sabrımızı taşırma. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaşlarla çalışmak zorunda kalan başka bir meslek grubu yoktur. Öğretmenler arasında halen var olan aday öğretmen, sözleşmeli öğretmen, kadrolu öğretmen, ücretli öğretmen ayrımına yenileri eklenirken eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de eklenmek istenmektedir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde değildir. Yıllardır ekonomik, sosyal, özlük haklarımıza ve geleceğimize yönelik taleplerimiz görmezden gelinmekte, insanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret taleplerimiz yok sayılmaktadır.
Sınav iptal, bakan istifa.
Sınav iptal, bakan istifa. Sınav iptal, bakan istifa. Öğretmenlerin mesleki birikimini ve niteliğini yok sayan kariyer basamakları uygulamasının öğretmenlik mesleğinin saygınlığını daha da düşürmesine karşı hiçbir eğitim emekçisinin eğitim alanında örgütlü hiçbir sendikanın sessiz ve tepkisiz kalması düşünülemez. Bu amaçla 14 Ekim tarihinde eğitim alanında örgütlü ve mücadeleden yana olan sendikalar bir araya gelmiş ve ortak talepler belirlemiştir. 19 Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavının derhal iptal edilmesi, eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetilmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmesi, Tüm eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı sağlanmasına ilişkin düzenleme yapılması, kamuda mülakat uygulamasına son verilmesi, tüm eğitim çalışanlarına sosyal devlet ilkesi gereği ayrım yapılmaksızın giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı yapılması ve çocuk yardımı tutarlarının iyileştirilmesi. Öğrencilerin en temel hakkı olan eğitim, barınma ve beslenme haklarının sosyal devlet anlayışıyla devlet güvencesine alınması ve kamusal eğitim sağlanması. Bu talepler ve uyarılara rağmen bir düzenleme yapılmaması halinde 2 Kasım 2022 tarihinde bir günlük iş bırakma eylemi yapılması kararına varılmıştı. Taleplerimiz sadece ortak metne imza atan eğitim sendikalarının değil, tüm eğitim ve bilim emekçilerinin talepleridir. Bugüne dek görmekteyiz ki Milli Eğitim Bakanlığı eğitim alanında örgütlü sendikaların sesini duymamakta ısrar etmekte. Bugüne kadar her konuda olduğu gibi öğretmenlik meslek kanunu konusunda da bildiğini okumayı sürdürmektedir.
AKP yasanı al başına çal.
AKP yasanı al başına çal. AKP yasanı al başına çal. Öğretmenlerin temel haklarını, ekonomik taleplerini ve iş güvencesi başta olmak üzere sosyal, demokratik ve özlük haklarını güvenceye alan yeni bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Ay sonunu getiremeyen, kirasını ödeyemeyen, faturalarını ödemekte zorlanan bir eğitim emekçisinin mesleğini sağlıklı bir şekilde yapabilmesi, nitelikli bir eğitim verebilmesi mümkün değildir. Eğitim emekçilerinin ihtiyacı kariyer değildir. İnsanca yaşayacak ücret, sağlıklı çalışma koşulları ve güvenli gelecektir. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız, kariyer basamakları sınavını yapmaması ve öğretmenlik meslek kanununu bütün sonuçlarıyla birlikte derhal iptal etmesidir. Eğitim sendikalarının ortak sesi duyulmalı, yapılan yanlıştan çok geç olmadan geri dönülmelidir.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız. Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız. Eğitim Sen kariyer basamakları sınavının iptali, öğretmenlik meslek kanununun yeniden düzenlenmesi, yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı, güvenceli iş, kamusal ve demokratik eğitim mücadelesini sürdürmeye kararlıdır.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Değerli arkadaşlar, bizler bugün sadece kendimiz için değil, 1 milyon 200 bin eğitim emekçisi için iş bırakıyoruz. Öğretmenleri hor gören anlayışı protesto etmek için iş bırakıyoruz. Emek sömürüsüne son vermek için, kariyer kisvesiyle sunulan zam sınavını kabul etmediğimiz için, yerlere atılan itibarımızı yeniden ayağa kaldırmak için, eşit işe eşit ücret için, yoksullukla mücadele eden bütün halkımız için, öğrencilerimize örnek olmak için, mesleğimize olan saygımız ve mesleğimizin gücünü göstermek için kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evimize başımız dik, sınıflarımıza kafamız rahat girmemizi engellediler. Baş öğretmenimizin bize emanet ettiği öğrencilerimize layık, bilimsel, kamusal, adil ve çağdaş bir eğitim vermemizin önüne geçtiler. Yaşanabilir bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Sistematik itibar suikastleri düzenlediler. Şimdi ise bu tabloyu daha beter hale getirecek hakaret niteliğindeki öğretmenlik meslek kanununu önümüze getiriyorlar. Onlar elimizde kalanlarda gözü olduğunu gösterdi. Şimdi bizler de haklarımızı ve saygınlığımızı teslim etmeye niyetimiz olmadığını gösteriyoruz.
Öğretmeniz, haklıyız, kazanacağız.
Bugün artık yeter demenin, sendikal önderimiz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vermenin, bizi hafife alanlara uyarmanın günüdür. Bildiğiniz gibi eğitim iş olarak eğitim emekçilerinin görüşü alınmadan sarayın talimatı ve yandaş sendikanın oluruyla hazırlanan sorunlarımızı çözmek bir yana dursun, bize yeni haksızlıkları ve angaryayı dayatacak olan öğretmenlik meslek kanununa karşı ilk günden beri itirazın örgütleyicisi olduk. Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir dedik. Her öğretmen uzmandır. Diploması da uzmanlık belgesidir. Siz kendi diplomalarınıza bakın dedik. Teslim edilmesi gereken haklarımızı Teslim edilmesi gereken haklarımızı ve yeni keyfi şartlara bağlayan, ezbere dayalı bir sınav sonucunda bizi yeni sıfatlarla ayrıştıracak olan, okullarda çalışma barışını bozacak, öğretmenin mesai saati dışındaki vaktini de gasp etmeye niyetli bu kanun, sadece eğitim emekçileri açısından değil, tüm eğitim sistemi açısından büyük bir tehdittir. Fakat hükümet bu konuda geri adım atmayacağını gösterdi. Şimdi biz de haklı mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi gösteriyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Eğitim İş'in çağrısı ve bu çağrıya yanıt veren eğitim sendikalarıyla birlikte Türkiye sendikal mücadele tarihinde neredeyse benzeri olunmayan, bulunmayan bir ortak nitelik oluşturmuştur. Bugün 14 eğitim sendikası olarak üretimden gelen gücümüzü kullanacak, iş bırakarak kararlılığımızı gösterecek, ders vereceğiz. Tarih eğitim emekçilerinden, çocuklarımızın geleceğinden, nitelikli eğitimden yana olanları mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize, itibarımıza saldıranlar ile çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenler tarih önünde yargılanacaktır.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Bir baş öğretmenin kurduğu ülkede eğitim emekçisini değerleştirmek, değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesilleri emanet edecek kadar güvendiği öğretmenlerin uzmanlığını kendi yeterliliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasal hakları olan laik, bilimsel ve kamusal eğitimden mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir. Bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı bir kere daha vereceğiz. Birlikte verdiğimiz mücadeleyle bu cevabı vereceğiz. Gücümüz birliklerimizdedir. Gücümüz örgütlülüğümüzdedir. Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.